Muratpaşa ilçesinde yaşayan Asuman Çakmak ve E G çiftinin bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Batuhan adını verdikleri çocukları dünyaya geldi. Sağlıklı doğan Batuhan'ın bir süre sonra göz teması kuramaması ve konuşamamasından şüphelenen aile çocuklarını doktora götürdü. Yapılan kontrollerde beş yaşına gelen Batuhan'ın yüzde altmış beş otizmli, yüzde yirmi dört zihinsel engelli olduğu belirlendi. Bu teşhis sonrası oğlunun durumunu kabul etmeyen baba E G ailesini bıraktı. Anne Çakmaksa sonrasında hem çalışmaya hem çocuklarının eğitimlerine destek olmaya başladı.
Ben çocuk gelişimi okudum. Ardından sosyal hizmetler okudum. Otizm eğitmenliği eğitimi de aldım. Batuhan'ı eğittim. İlkokulu birlikte okuduk. Ortaokulu birlikte okuduk. Liseyi birlikte okuduk. Ardından biz iki kere E K P S S'ye hazırlandık. İlk girdiğinde seksen beş puan aldı. İkinci girdiğinde Türkiye yetmiş birincisi oldu, doksan yedi puan aldı. Ben onu çalıştırdım, onu ben eğittim. Tek amacım benden sonra da kendi ayakları üzerinde durabilen, kendine yetebilen bir birey olabilmesi.
İş yerinde kendisine çok yardımcı olduklarını söyleyen Batuhan Göncü ise sınava nasıl hazırlandım bilmiyorum ama benim için gayet kolay geçti ifadelerini kullandı.